Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in 1. Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bu hafta sizlerden gelen istekler ve sorular doğrultusunda 800 bin lira bandında alınabilecek otomatik şanzımanlı 5 araç listeledim ve bu araçları alırken neye dikkat edeceği konusunda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle bu araçları neye göre seçtim? Kriterlerimizde onları belirtmek lazım. Liste bekar yaşayan, yeni araç sahibi olmak isteyen, kalabalık olmayan aileler için seçilmiş, daha yeni, acemi, büyük araçları ben park edemem diyenler için B segment hatchback otomobillerden oluşmakta. Öncelikle bunu belirtelim. Şanzıman tipi kriterimiz ise tam otomatik şanzımana sahip olan araçlardır. Burada tam otomatik şanzımanı iki ayrı alt kategoride inceleyeceğiz. Tork konvertörlü bildiğimiz şanzıman tipi ve CVT şanzıman tipi. Çünkü CVT şanzıman tipi de tam otomatik şanzıman tiplerinden bir tanesidir. Listemde çift ve tek kavrama otomatik şanzımanlar yer vermedim. Diğer bir kriterimiz ise otomatik şanzıman araçların ben arıza çıkarmasından, problem çıkarmasından korkuyorum deyip de bulabildiğince düşük kilometre araç bakmak isteyenler için araçları 100.000 kilometre hatta 70.000 kilometre altında seçtiğimi de belirtmek isterim. Yani listenin standart ve kriterleri bu olduğu için şu araç neden yok diyecekleri baştan cevap olsun. Listemiz 70.000 kilometre altında yer alan tam otomatik veya tork konvertör veya CVT şanzıman olarak bilinen şanzıman tiplerinden oluşturmuş bir listedir. Hazırsanız başlayalım. Bize Instagram'dan bu soruyu yönlendiren Aylin Hanım bir öğretmen, yeni ehliyet almış, böyle sevimli bir araba istiyor. Öğrenirken zorlanmayacağı, boyut anlamında da çok büyük bir araç olmasın demişti. O yüzden genellikle listede söylemiş olduğum gibi B segment araçlarla ilerledik. İlk aracımız şık ve sevimli bir otomobil olduğu için Minivan. Minivan'ın 2012 modellerini 50.000, 60.000, 70.000 kilometre bandında almak mümkün. 1.6 tork konvertörlü otomatik şanzıman sahip araçlardır. Otomatik şanzımanı sorunsuz bir arabadır. Kolay kolay kroniği olmayan, problem çıkarmayan bir arabadır. Yaşı evet eski. Yani şu yorum gelecek ben eminim ki 800 bin lira verip de işte 13 yaşında 14 yaşında bir araba alınır mı? 2012 model arabayı örnek veririz. Evet verdim ama burada istenen kriter şık bir otomobil olsun, sevebileceğim bir otomobil olsun maksatlı kriteri vardı. O yüzden minivan'da başladım. Eğer bir minivan almayı düşünüyorsanız bu aracın otomatik şanzımanı sorunlu mudur diye düşünmeyin. Genel olarak şanzımanı başarılı bir arabadır. 1.6 atmosferik motoru başarılıdır. Araba çok kurcalanmadıysa tesisat problemi de yaşamazsınız. Genel olarak hortumları, su kaçağı var mı gibi yaşından ötürü alt takım kontrolü yapılarak bu araba alınabilir. Listemizin ikinci sırasında ise Nissan Micra yer almakta. Nissan Micra da en az Mini Cooper kadar sevimli bir araç. Sahip olduğu şanzıman CVT şanzıman. CVT şanzımanlar da genel olarak sorunsuz, problemsiz şanzımanlardır. Birçok Japon grubu otomobilde bu şanzımanı görmeniz mümkün ki başı çeken firmalar Honda ve Toyota'dır bu konuda. Ancak Nissan grubundaki CVT şanzıman dikkat! Nissan grubundaki CVT şanzıman CVT grup şanzımanlarda en fazla problem çıkaran şanzıman tipidir. Peki niye örnek verdiniz derseniz Nissan Micra gerçekten çok fazla satan, çok fazla tercih eden, kullanması da keyifli bir otomobil. Sadece burada dikkat etmemiz gereken kriter alacağımız Micra'nın kilometresinin 50.000 60.000 kilometre bandının altında olması risk barındırmama anlamında bizim için güzel bir avantaj sağlayacaktır.
Ki 800 bin lira bandına baktığınız zaman 30-40 bin kilometrede Nissan Micra'ları bulmanız mümkün arkadaşlar. O kilometrelerde yıllardır yaptım ve kendim de bir dönem Nissan Micra'lar kullandım, onu da söyleyeyim. Yaptığım ekspertizlerde o kilometreler kolay kolay problem çıkaran bir araba değil. Ekseriyetle 80 bin kilometre sonrasındakilere dikkat etmekte fayda var. Arabanın dezavantajları amortisör süspansiyon yapısı biraz zayıf, izolasyon yapısı çok sağlıklı değil, biraz dışarıdan ses alan bir otomobil. Bu konuda da sizleri bilgilendirmek isterim. Üçüncü sırada ise Opel Corsa alabilmek mümkün. Opel Corsa'nın 1.4 atmosferik 100 beygirlik motoruna sahip olan 2019 modeli yine 30-40 bin kilometre bandında satın alabiliyorsunuz. Üzerindeki otomatik şanzıman da gayet güzel bir şanzıman. Bu arabanın ilerlemiş kilometre olanlarında yine termostattan su kaçırma, hararet problemleri veya şanzımanla alakalı bir takım vites mekanizmasında problemler yaşanabiliyor. Ama bunlar tamamen belirli bir kilometre kullanımından sonra ortaya çıkan sorunlar. Ancak bizim bütçemize göre 2019 modelinde 30-40 bin kilometre bandında alacağımız için daha fabrika özellikle devam eden bir araç olması sebebiyle söylemiş olduğum sorunları yaşama riskiniz düşüktür arkadaşlar. O anlamda da Opel Corsa'yı tercih edebilirsiniz. Aldıktan sonra bakımlarını dikkatli yaptırıp belirli aralıklarla termostat ve hortumlarıyla ilgili su sızıntısı olup olmadığını kontrol ederseniz kolay kolay sizi üzecek bir araç olduğunu düşünmüyorum. Yakıt olarak Nissan Micra ile karşılaştırılırsa evet biraz yakıtı daha yüksek diyebiliriz. Mini Cooper için de aynı şeyi söylemek mümkün. Sonuçta 1.6 atmosferik ve turbo desteksiz. Aynı zamanda da tork konvertörü bir şanzımana sahip olduğu için kalkışları hantal. Bu her iki aracın da yakıt ortalaması 9-10 litre ve üzerinde seyretmektedir. Bilginiz olsun. Dördüncü aracımız Honda Jazz. Benim listede en çok sevdiğim araçlardan bir tanesi esasında. Yumuşak bir araba, sessiz bir araba, İç konforu, konsolun yapısı tatmin edici, kullanması da keyifli bir araba. Cam tavan özelliği olanın denk gelirse daha da bir ferahlık katıyor arabaya. Şanzıman yine problemsiz, motor sessiz, 1.4 100 beygirlik versiyonu yine tercih edilebilir. Tabii ki Honda Jazz'ın tek dezavantajı bir Opel Corsa ile veyahut da bir Nissan Micra ile karşılaştığı zaman modeli. Sonuçta bu arabaların 2012 modelini satın alabiliyorsunuz. Diğer modellerde ise 2017-2019'u satın alabilmek mümkün. Kilometre olarak yine 800.000 bandında 65.000 kilometre, 70.000 kilometre, 80.000 kilometre alabilme imkanınız var. Elbette hatasız boyasız değil ama çok ciddi kazaya karışmamış. 5-6 parça sürtmeye bağlı boyanmış, ufak veya orta çaplı trafik kazaları geçirmiş, trameri yüksek olmayan Honda Jazz'ları bu bütçe aralığında bulabilmeniz mümkün. Bildiğiniz gibi kronik bir sorunu yok. Bakımlarını yapın, devam edin. Yaşından ötürü karşılaşabileceğiniz en büyük problemler alt takımla ilgili parçaların eskimesi olur. Alt takımdaki roti, rot başları, salıncakları kontrol ettirdikten sonra, genel bakımını yaptıktan sonra Honda Jazz'a da keyifle binebilirsiniz. En son aracımız Fiyat performans olarak ve sundukları olarak bana göre piyasada en fazla el değiştiren, en çok sevilen, en çok tercih edilen, burada biraz daha kadın profilinden ziyade erkek otomobil kullanıcıları tarafından da tercih edildiği için, ön plana çıktığı için Hyundai i20 diyorum ben. Hyundai i20 B segmentte sadece kadın sürücülerin değil erkeklerin de tercih ettiği bir otomobil. 1.4 100 beygirlik yine atmosferik motorlu tam otomatik şanzımanlı versiyonunu bulabilmeniz mümkün arkadaşlar. Hatta burada şöyle bir şey var. Hyundai i20'de sürüm biraz fazla. Hyundai i20'nin hem ilk çıkan kasasının dolu paketini 800 bin lira istenmekte. 800 bin lira alabiliyorsunuz demiyorum çünkü bana göre o rakam o yaştaki, yani 2014 model, 2013 model Hyundai i20 için fazla. Çünkü aynı rakamı 2022 yani 3 nesil sonrasında satın alabilme imkanınız var. Böyle bir geniş yelpazesi var. İlk kasa i20'nin dolu paketini alabiliyorsunuz. Benim en çok beğendiğim ikinci nesil i20'nin de 2014 ve sonrasını 800 bin lira bandında satın alabilmeniz mümkün. Ve ayrıca cam paket, yani başlangıç paketlerinde de en son kasanın 2022 modelinde satın alabiliyorsunuz. 100 bin kilometre altında 800 bin lira bütçeyle. Bu araçlar arasında peki siz hangisini tercih edersiniz dediğinizde eski kasalarda 4 ileri tam otomatik şanzıman var. Yeni kasada ise 6 ileri otomatik şanzıman var. 6 ileri otomatik şanzımanda ısınma problemleri gibi bir takım sorunlar olabilirken, yani biraz daha nazik bir şanzımanken eski kasadaki şanzımanlar çok daha gaddar, çok daha sorunsuz araçlar. Sadece 4 ileri olmasına ötürü araba biraz bağırıyor, işte performansta problem olabiliyor, yakıt daha yüksek gibi durumlar var. O yüzden zaten 4 ileri yerine 6 ileri yaptılar son nesilde şanzımanı. Böyle bir avantajı var ama söylemiş olduğum gibi biz yeni Hyundai i20'de de şanzıman problemleri duymaya başladık arkadaşlar. Önceki kasalarda duymadığımız kadar. En fazla yaşanan problem şanzıman ısınma problemi. Bir de geçişlerde vuruntu olabiliyor. Konum değişikliği yaptığınızda şanzıman vurabiliyor. Bunlar yazılımla yumuşatılabiliyor. Tamamen iyileştiği söylemez ama yazılımla şanzımanındaki o vuruntuyu azaltma ihtimalleri, seçenekleri var arkadaşlar. Servise giden insanlardan bunu biliyorum. Çünkü daha önce yaptığım ekspertizlerde şanzımanda şiddetli vuruntu olup işte bununla ilgili yazılım yapılması gerekiyor. Aracın da garantisi var. Servise gidin dediğimizde servisten sonra tekrar alıcıyla beraber araba geldi. Evet, o şanzımandaki geçişler azalmış. Hafif bir vuruntu devam ediyor ama bununla ilgili servis garantisini verdikten sonra bir problem yok deyip tekrar yol testine çıktığımda aradaki farkı görme şansım oldu. Çünkü biz oto ekspert işini yaparken ben burada şu sorunu gördüm, alın ne yaparsınız yapın değil. Ya buradaki problem sizi rahatsız ediyorsa şu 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 yolu izleyin, işte yetkili servise gidin, garantisi var. Bu yapılması gerekiyor. Bildiğimiz bir konu. Yazılımın güncellenmesi gerekiyor. Bunu güncelletin. Tekrar gelin deneyelim. Bir problem yoksa ona göre satışa geçin diyoruz ki alıcının her şeyi içine sinsin. Bu bir süreç, alışveriş süreci, bir satın alma karar süreci. Biz de o karar noktasında sizin yanınızda olmayı seviyoruz. Doğru hareket bize göre bu. O noktada benim tekrar arabaları tecrübe etme şansım oluyor. Evet, bu şekilde bu sorun geçiyor arkadaşlar. Vurma problemi geçiyor, bilginiz olsun.
Ben burada bir tercih yapacak olsam, yenilikçi bir insansam, model yüksek araba her zaman iyi dersem son kasa i20'yi tercih ederim. Ya benim için biraz daha görünüm önemli. Ben jump'ta boş paket alacağıma şirket aracı gibi işte üstlerinde plastik jant kapağı olan bir araba almaktansa daha dolu paketli cam tavanı olanı, işte çelik jantı olanı 2015 modelini almayı tercih ederim diyebilirsiniz. Bu arada saymış olduğum 5 araç da LPG uyumlu araçlar. Genel olarak atmosferik motorlara sahip araçlar ama LPG ile en barışık olanı içlerinde Hyundai i20'dir. En sorunsuz çalışanı Hyundai i20'dir. Honda için de aynı şeyi söyleyebilirim. Eğer Opel Corsa alıyorsanız ve LPG'li ise dikkat etmenizi tavsiye ederim. Opel'in LPG ile direkt olarak bir problemi yok ama Ecotec motor biraz daha yüksek ısıda çalıştığı için LPG ile beraber yükselen ısı sübaplarla ilgili problem yaratabiliyor. Sübapların erimesine sebep olabiliyor. Termostatla ilgili yaşanan problemlerde motorun ciddi ısılara varması da silindir kapağın daha hızlı deforme olmasına sebep. Bu nedenle 1.4 Ecotec motorda LPG ise biraz daha temkinli olmalı. Ben LPG takmayı düşünüyorum derseniz Hyundai i20'nin motorda saydığım araçlar içerisinde LPG'ye en uyumlu motordur arkadaşlar, bilginiz olsun. 800 bin lira bandında alınabilecek otomatik şanzımanlı araçlar arasındaki tavsiyem ve listem bu şekilde. Sizler de merak ettiğiniz konular veyahut da listeye eklemek istediğiniz noktalar veya bu araçlardan herhangi birini kullandıysanız tecrübenizi aktarmak isterseniz yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.